Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir karıştırma kabının içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı kuru maya ve 1 yemek kaşığı şekeri alalım. İçerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık 5 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Ve çok yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edelim. Ben ilk olarak 4 su bardağı unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra son 1 su bardağı unu da azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Hamuru yaklaşık 10 dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra elimizi bir miktar yağlayalım hamurun elimizi bırakması için. Ve bu şekilde de 2-3 dakika daha yoğurup hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahın üzerine bir miktar unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamur ele yapışan bir hamur olduğu için hamurun alt tarafına ve üst tarafına bir miktar un serperek hamuru toparlarsanız hamuru yapışmadan kolay bir şekilde toparlayabilirsiniz. Ve daha sonra bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru 8 eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra hepsini bir tepsinin içerisine yerleştirelim. Hamurların üzerinin kurumaması için üzerlerini kapatıp yaklaşık 10 dakika kadar hamurları bu şekilde dinlenmesi için bırakalım. Çöreklerin içine yerleştirmek için bir miktar beyaz peynirin içerisine yine bir miktar ince kıyılmış maydanoz ilave edelim ve karıştıralım. Hamurlar dinlendikten sonra tezgahın üzerine bir miktar unlayalım ve bir adet hamuru tezgahın üzerine alıp üzerine azar azar un serperek hamuru açtırmaya başlayalım. Ve açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım.
Hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık 100 gram kadar eritilmiş tereyağın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim ve karıştıralım. Ve bu hazırladığımız yağdan hamurun her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka sürelim. Hamurun her tarafına gelecek şekilde tereyağını sürdükten sonra diğer hamuru da aynı büyüklükte olacak şekilde açtıralım ve bu hamurun üzerine yerleştirelim. Yine bu hamurun da her tarafına gelecek şekilde ince bir tabaka tereyağı sürelim. 2 adet hamuru da üst üste yerleştirdikten sonra bir hamura şekil verme aleti ile hamurun üzerine şekil vererek hamuru kestirelim. Eğer bu aleti kullanmak istemiyorsanız bir bıçak veya rulet yardımıyla hamuru ince ince keselim. Bu sayede çöreklerin içi tel tel ayrılacaktır. Hamuru kestikten sonra hamurun kenar kısmına hazırladığımız peynirli harçtan yerleştirelim ve hamuru rulo şeklinde saralım. Bir adet hamuru bu şekilde rulo şeklinde sardıktan sonra diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. Tüm hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra bir adet hamuru tezgahın üzerine alalım. Elimizle üzerine bastırarak yuvarlak şekle getirelim. Ve daha sonra bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım.
Tüm hamurlara şekil verdikten sonra bir adet yumurtanın sarısının içerisine 1 yemek kaşığı süt ilave edelim ve karıştıralım. Ve bu hazırladığımız karışımdan hamurların her tarafına gelecek şekilde sürüp isteğe bağlı olarak susam, çörek otu serpip 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Çörekler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. İçleri tel tel ayrılan, dışları çıtır çıtır öyle lezzetli çörekler oldular ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.